Erto. Erto. Al şunu. Al babam şunu. Ağzına şey et. Erto. Al bu kek kek. Al dayı tut şunu. Tut dayı. Hadi bakayım. Ha. Ha, ağzına et babam. Hadi paşa. Bak ağzına doğru yap babam. Hadi. Hadi oğlum. Keki ısır oğlum. Hadi Ertuğ. Ben vereyim keki. Tamam ver ben vereyim sana. Ver babam. Aç dayı. Aç paşa. Aç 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 aç. Aç. Aferin oğluma. Aç yanına geleyim dayı daha rahat veririm. Aç dayı. Aç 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 aç. Aferin.